Çocuklarınız sizin çocuklarınız değil. Onlar kendi yollarını izleyen hayatın oğulları ve kızları. Bedenlerini tutabilirsiniz ama ruhlarını değil.
Bebeklerin birini kordon dolanması sonucu maalesef kaybettik.
Çünkü ruhları yarındadır.
Bebeğimi geri getirin bana ne olur.
Bebek baba, bebek, bebekler ölmez baba.
Heyecan dorukta. Kızılcık Şerbeti'nin yeni sezonu için geri sayım başladı.
Lütfen, lütfen yapma böyle. Seni ne kadar sevdiğimi bilmiyor musun?
Sen bundan sonra ne benim yüzümü ne de kızını görebileceksin, anladın mı? Defol git şimdi buradan.
Kızılcık Şerbeti hayranları ekran başına. Oyunculardan afiş çekiminde sürpriz tüyolar. Ceren Karakoç ve Serkan Tınmaz'la çok özel. Nursema Umut evliliğini neler bekliyor?
Vallahi her şey yeni başlıyor aslında.
Settar Tanrıöğen'den tüyolar. Abdullah Ünal neler yaşayacak?
Bizi takip etsinler. Güzellikler devam edecek.
Müjde Uzman açıklıyor. Alev Abdullah Ünal ilişkisi nereye gidiyor?
Tansiyon artacaktır.
Dizinin yeni oyuncusu Yiğit Kirazcı anlatıyor. Alev'in yeni aşkı ortalığı karıştıracak mı?
Neşeli, eğlenceli, aynı zamanda Alev'in sevgilisi.
Ve büyük heyecan geri dönüyor. Show TV ekranlarının fenomen dizisi Kızılcık Şerbeti'nde yeni sezon yakında başlıyor.
Hesabını soracağım.
Fatih evi basmış, olay çıkarmış.
Cemre'yi kaçırmaya falan kalkmasın. Bak bana hiç normal gözükmüyor bu adam.
Rating rekortmeni dizi Kızılcık Şerbeti'nin merakla beklenen yeni sezonuna ait ilk bölüm tanıtımı yayınlandı. 30. bölüme ait ilk tanıtım seyircinin büyük ilgisini gördü.
Anca bir vicdansız süt emen bir bebeği annesinden ayırır.
Herkes haddini bilecek.
Yayınlanan tanıtımda büyük bir trafik kazası geçiren Kıvılcım ve Ömer'in kritik ilk saatleri ekrana gelirken ikiz bebeklerinin birini kaybeden Doğa ve Fatih'in acısı izleyenlerin yüreklerini dağladı.
Çocuklarınız sizin çocuklarınız değil. Onlar kendi yollarını izleyen hayatın oğulları ve kızları. Bedenlerini tutabilirsiniz ama ruhlarını değil.
Bebeklerin birini kordon dolanması sonucu maalesef kaybettik.
Çünkü ruhları yarındadır.
Bebeğimi geri Bana ne olur.
Bebek baba, bebek bebekler ölmez baba.
Doğa'nın kendisini aldatan Fatih'ten boşanarak kızı Cemre'nin velayetini almak istemesinin iki aileyi karşı karşıya getirdiği tanıtımda Kıvılcım'ın Fatih'e attığı tokat dikkatleri çekti.
Biz seninle her şeyin üstesinden birlikte geliriz.
Oğlunuz olacak o aşağılık herif nerede?
Kızımı alırım.
Elinden geleni ardına koyma.
Gelelim yeni sezon tüyolarına. Dün cumartesi sürprizinde Sıla Türkoğlu, Evrim Alasya, Barış Kılıç ve Doğukan Güngör'den yeni sezona dair küçük tüyolar almıştık.
Hepimizin demeyeyim ama en azından Doğa için zor bir sezon olacak. Çok güçlü durması gerekecek ve savaşması gerekecek. Ortada bir bebek var çünkü bebek için. Zorlu bir süreç olacak Doğa için. Bakalım kısmet.
Çok olay var dizimizde. Şu an onları anlatmamız <laughs> yasak. Ama yine seyirciyi ekranlara kilitleyeceğiz gibi duruyor.
Büyük bir kaza geçirdik. Ama öldürmeyen Allah da öldürmüyor yani.
Evet, yani yeni sezonda Fatih'in de bir dönüşümü olacak. Onu söyleyebilirim detaya girmeden.
Kızılcık Şerbeti'nden yeni sezon tüyoları devam ediyor. Dizinin Abdullah Ünal'ı Settar Tanrıöğen'le birlikteyiz. Usta oyuncu yeni sezona hazır.
Heyecanlıyız biz, çalışıyoruz. İlk yayınlanacak bölüm bayağı bir kolayladık, az bir işi kaldı. Umutluyuz, sevinçliyiz, mutluyuz, çalışıyoruz. Keyifliyiz, birbirimizi çok özlemişiz, seyircimizi çok özlemişiz.
Bütün yaz tüm Kızılcık Şerbeti ekibine sorulduğu gibi ona da kim öldü diye sormuş izleyenler.
Zaten yaz boyunca <laughs> her karşılaştığımız yerde insanlar ne zaman başlıyor, ne olacak, kim öldü, kim kaldı filan gibi sorular. Tabii biz de bilmediğimiz için cevaplayamadık onları.
Settar Tanrıöğen'e göre dizinin başarı sırlarından biri oyuncuların bile ne olacak diye merak etmeleri.
Merak ediyorum tabii. O merak da bir oyuncu için iyi bir şey aslında. Yani önümüzdeki bölümde karakterin durumu ne olacak onu merak etmek, olaylar nasıl gelişecek onları merak etmek bizi motive eden bir şey. Beni özellikle motive eden bir şey ve bundan hoşlanıyorum.
İşte Settar Tanrıöğen'in Kızılcık Şerbeti sevenlerine mesajı.
Bizi takip etsinler. Güzellikler devam edecek.
Abdullah Ünal'ın büyük aşkı Alev'de sıra. Müjde Uzman tatilinde bile Kızılcık Şerbeti'ni yaşamış.
Tatil güzeldi ama hiç diziden koptuğumu hissetmedim. Çünkü gerçekten herkes 7'den 70'e diye diziyi konuşup soru sormak istedi. Dedim ki biraz unutayım yani diziyi ama mümkün olmadı. İşte genelde sezon finaliyle alakalı sorular. Onun dışında sağ olsunlar beğenileriyle ilgili cümleler. Ama şeye çok şaşırdım gerçekten. Ben de iyi bir izleyiciyimdir. Yıllardır hepimiz dizi izliyoruz ama yani 7 yaşındaki küçük çocuklardan hakikaten dedelere, ninelere kadar çok büyük bir ilgi var. Çok İyi anlamda enteresan geldi bana bu gözlem yaptığım kadarıyla.
Müjde Uzman'a göre Kızılcık Şerbeti'nin başarısı konuyu anlatım tarzında.
Senaristlerimizin yazma tarzı çok güzel. Yani ciddi bir konu işliyoruz ama bunu komediyle de birleştiriyoruz. Bir taraftan kastımızın çok iyi olduğunu düşünüyorum. Biz kendi aramızda da hep konuşuyoruz oyuncu arkadaşlarımla. Diyoruz ki yani herkes cuk. Bir de şeyi fark ettim. Hakikaten bir konunun işleyiş şekli, işleniş şekli izleyiciye geçmesini çok etkiliyormuş. Ben mesela konu itibariyle ben olsam biraz daha böyle ciddi ve sert işlerdim ama gerçekten senaristlerimizin tarzı çok çok güzel. Keyifle seyrettiriyorlar.
Spoiler vermiyor ama bu sezon dizide tansiyonun artacağını söylüyor.
İlk sezon sevildiğimiz, beğenildiğimiz ve ilgi çektiğimiz kadar aynı şekilde bunların yaşanacağına eminim. Tabii ki tansiyon artacaktır. Artık izleyiciler karakterleri tanıdı, olaylara hakim. Şimdi artık büyük ihtimalle bir şeyler yükselecek, bir şeyler bitecek, bir şeyler karışacak. Herhalde biraz daha farklı ama yine çok keyifli bir sezon olacak.
Senin bu kadınla bir ilişkin mi var?
Madem bu konu açıldı.
Alev ve Pembe rekabetine geliyor söz. Müjde Uzman'a göre her iki karakterle de kurulan empati, Kızılcık Şerbeti'ni zirveye taşıyan etkenlerden.
Herhalde bu empati mevzusunu gerçekten tavan yaptırdık. Yani Pembe'yi, Alev'i, Apo'yu, diğer karakterleri ayrı ayrı anlayıp oturup üzerine yemeklerinde, sohbetlerinde konuşan insanlar var. Yani şöyle mesajlar alıyorum, işte bir yemeğe çıktık, bir restoranda bir anda sizin dizinin konusu açıldı ve karakterler tek tek olaylar, işte sezon finali, Pembe Alev olsun, Apo olsun, işte Doğa'yla Fatih olsun, bunlar tartışılıyor, konuşuluyor deniyor. Yani bu ne demek? Çoğunluğun tek bir tarafa yönelmesi değil de hakikaten güzel böyle bir demokrasi ortamı gibi herkesin bir tarafla ilgili fikrini beyan etmesi ve güzel güzel bunu konuşması demek. Yani buna sebebiyet verdiği için bu gerginlik de işe yarayan bir gerginlik diye düşünüyorum.
Dizideki Alev'le Müjde Uzman arasındaki bağı soralım. Ortak yönleri var mı?
Ben Kıvılcım'la Alev karışımıyım. Yani ben bazen çok Kıvılcım gibiyim, bazen Alev gibiyim. Böyle ben tek kişi olduğumuza da pek inanmıyorum. Yani şimdi bir dizide karakterleri çok oturtmak için daha tabii ki düz davranıyoruz. Ama Alev kadar evet cesurum ama şey yapmazdım ben. Ya mesela sinirden bir şeyler söylerdim Alev gibi, evet, veya böyle işte heyecanlanarak. Ama zannetmiyorum ki, ama şimdi aşk da ayrı bir konu ya, bilemiyorum. Yani bu olay biraz karışık, işin içine aşk girince ne olacağı belli olmaz. Bilmiyorum yani ilerleyen zamanlarda ne yapacağına bağlı olarak ben de o empati yapabilirim. Şu an şimdilik benim de yapabileceğim şeyler yapıyor.
Ama işte belli olmaz. Her şey farklı, her olay farklı.
İşte Müjde Uzman'ın Kızılcık Şerbeti seyircisine mesajı.
Seyircimizin ilgisine, sevgisine çok teşekkür ediyoruz. Yeni sezonda görüşmek üzere.
Abdullah Ünal ve Alev'den sonra Kızılcık Şerbeti'nin bir başka fenomen karakteri Pembe'yi canlandıran Sibel Taşçıoğlu geliyor kameralar karşısına. Kızılcık Şerbeti'nin birleştirici karakterlerinden biri olan Sönmez karakterini canlandıran usta oyuncu Aliye Uzunatağan'la birlikteyiz. Yeni sezon için çok heyecanlı usta oyuncu.
Çok heyecanla bekliyorlar. Yolda yürüyemez haldeyim. İnsanlar gelip kim öldü kim öldü diyorlar. Ben de gülüyorum, ben de bilmiyorum <laughs> diyorum. Ben ilk günden beri, ilk bu senaryoyu okuduğumdan beri çok sevdim. Çok gerçekçi buldum bu hikayeyi. Bulduğum gibi de çıktı. Gerçekten çok büyük bir ilgi var.
Aynı zamanda bir drama ustası olan Aliye Uzunatağan'a göre Kızılcık Şerbeti'nin başarı sırrı hikayesinde.
Seküler aile ile muhafazakar ailenin yan yana birbirlerine saygı duyarak yaşayabileceklerini öğretiyor bu dizi. Onların seküler ailenin örf adet geleneklerini, muhafazakar ailenin örf adet geleneklerini ama birbirlerine saygı duyarak, birbirlerini kabul ederek yaşamasını öğretiyor ki Türkiye bunu herhalde bir 15-20 yıldır yaşıyormuş.
Kızılcık Şerbeti deyince akla ilk gelen karakterlerden biri olan Nursema ve onun eşi Umut. Ceren Karakoç ve Serkan Tınmaz'la birlikteyiz.
Biz çalışmaya başladık vallahi hiç bırakmamış gibi. Bizim için gayet keyifli gidiyor.
Biz seyircilerin henüz bilmediği şeyleri öğrenmiş olmanın heyecanını yaşıyor ikili.
Seyircinin bilmediği, bizim yeni öğrendiğimiz güzel gelişmeleri öğrendik bugün. Bir araya gelmiş olduk. Hem eski ekip hem yeni arkadaşlarımızı görmüş olduk.
Yeni oyuncular katıldı.
Evet, aynen.
Evet. Hı hı. Hikayeye yeni oyuncu arkadaşlarımız katıldı. Biz de onlarla çalışacağımız için çok heyecanlıyız.
Nursema Umut evliliğinde neler olacağını herkes merak ediyor.
Vallahi her şey yeni başlıyor aslında. Yani kara kediler olur ya, her güzel şeyin arasında olur. Bence güzel bir hareket katacak diye düşünüyorum ben.
Evet.
Ben kimsenin verdiği harçlıkla yaşamam.
Kızılcık Şerbeti'nde izleyenlerin en çok üzüldüğü karakterlerden biri Mustafa. Emrah Altıntoprak'la beraberiz.
Bu kadar sevilmemizin sebebi büyük çaplı bir iş olmamız. Yani oyuncusundan senaryosuna, rejisine, daha önceki röportajlarda da söylemiştim, çok büyük bir iş bu. Herkesin kendinden bir şeyler bulabildiği bir iş. O yüzden de bu kadar seviliyor diye tahmin ediyorum.
Başarılı oyuncu bu yaz Mustafa'ya duyulan üzüntüyü fazlasıyla anlamış.
Tabii Mustafa biraz daha insanların üzüldüğü bir karakter olduğu için yani bazı teyzelerimizin yaşlı gözleriyle karşılaşıyorum. Bazı kucaklaşmalar yaşanıyor.
Sen beni çok üzüyorsun evladım. <laughs> Böyle şeyler alıyorum, evet. Güzel. Ya ben çok mutluyum tepkilerden.
Ama ben artık başkaları üzülmesin diye üzülmekten çok yoruldum.
Ünallar'da yaprak dökümü başlamış.
Hem amca hem de baba oluyor Mustafa bu sezon.
Amca oldu Mustafa, baba da olacaktır diye tahmin ediyorum. Bakalım Mustafa'nın babalığı nasıl olacak, göreceğiz.
Dertli adam Mustafa'nın uyanık eşi Nilay'da sıra. Feyza Civelek çok özlemiş Kızılcık Şerbeti setini.
Vallahi yaz tatilindeyken sıkılıp sete gelmek istediğim anlar <laughs> oldu.
Kızılcık Şerbeti'nin mikseri Nilay'ı soruyoruz genç oyuncuya.
Cahil aslında, cahil kötü ya komik kötü. Hem ya aslında her yaptığının arkasında sevilmeme duygusu var. Çünkü hiç sevgi görmemiş. O yüzden hep benci bir karakter. Tabii bu çoğu zaman negatif olarak algılanıyor. O yüzden seyirci çok tepki, çok eleştiren de oluyor. Seven de var, sevmeyen de var. Ama genelde çok beğeniyorlar, seviyorlar. Hepsine çok teşekkür ederim bütün seyircilere.
Feyza Civelek bu sezon Nilay'ın fitnelerine tüm hızıyla devam edeceğini söylüyor.
Bu sene bomba gibi gelecek Nilay. Yine kötülüklere, fitne fesatlıklara, mikserliklere <laughs> devam.
Ve Kızılcık Şerbeti'nde yeni sezonun yeni yüzlerinden biri. Başarılı oyuncu Yiğit Kirazcı bu yıl çok sevdiği Kızılcık Şerbeti'nin kadrosunda.
İzledim, evet. Ya ben çok beğeniyorum diziyi. Yani herkesin sanırım bizim toplumda birçok insanın ailesinde olabilecek durumlar gerçekçi geliyor bana da. Dolayısıyla gayet severek takip ettiğim bir dizi.
Dışarıdan bir göz olarak Kızılcık Şerbeti'nin başarısını bakın neye bağlıyor.
Bence öyle insanlar empati kurdular işle alakalı. Ondan sonra malum yaşanan başka şeyler de var. O şeyler de herhalde sevilmesine de sebep oldu.
Gelelim Yiğit Kirazcı'nın rolüne. Merak edilen Alev Abdullah ilişkisine yeni bir boyut getiriyor. Zira Yiğit Kirazcı, Alev'in yeni sevgilisi rolüyle Kızılcık Şerbeti'nde olacak birkaç hafta içinde.
Neşeli, eğlenceli, aynı zamanda Alev'in sevgilisi. Abdullah Bey'le bir işleri olacağını düşünüyorum. Ondan sonra ben de heyecanla bekliyorum. O kadar. Çok spoiler vermeyeyim efendim.
Yeni sezon tanıtımlarını, oyuncuların diziyle ilgili tüyolarını ve yeni sezonda yaşanması muhtemel olayları izledik. Bizi de yeni sezonun heyecanı sardı. Kızılcık Şerbeti muhteşem yeni sezonuyla çok yakında Show TV'de.
Lütfen, lütfen yapma böyle. Seni ne kadar sevdiğimi bilmiyor musun?
Sen bundan sonra ne benim yüzümü ne de kızını görebileceksin, anladın mı? Defol git şimdi buradan.
Hesabını soracağım.
Fatih evi basmış, olay çıkarmış.
Cemre'yi kaçırmaya falan kalkmasın. Bak bana hiç normal gözükmüyor bu adam.
Senin bu kadınla bir ilişkin mi var?
Madem bu konu açıldı.
Ama ben artık başkaları üzülmesin diye üzülmekten çok yoruldum.
Ünal'larda yaprak dökümü başlamış.
Ben kimsenin verdiği harçlıkla yaşamam.
Ama kızınıza söyleyin, o çocuğu babasının evinden getirmedi.
Siz bize gözdağı mı vermeye çalışıyorsunuz?
Sonuçları hekim arkadaşlarımla paylaştım.
Kötü bir şey mi?
Maalesef öyle.